Merhaba değerli takipçilerimiz. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilinizi açmayı unutmayınız. Son dakika gelişmesiyle sizlerleyiz. Başkan Erdoğan Türk Birliği'ne davet etmişti. Macron'dan açıklama. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, Avrupa Siyasi Topluluğu'nun Prag'da düzenlenen ilk toplantısında Fransa lideri Emmanuel Macron'u Türk Birliği'ne davet etmişti. Macron'dan söz konusu davete ilişkin açıklama geldi. Avrupa Siyasi Topluluğu'nun ilk liderler toplantısı, A B dönem Başkanı Çekya'nın başkenti Prag'da gerçekleştirildi. Fransa lideri Emmanuel Macron ve Almanya Başbakanı Olaf Scholz'un teklifiyle toplanan zirveye Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın Ermenistan ve Azerbaycan'ı bir araya getirmesi damga vurdu. Cumhurbaşkanı Erdoğan, burada ayaküstü gerçekleştirdiği bir sohbette Fransa Cumhurbaşkanı Emmanuel Macron'a "Gel seni de alalım Türk Birliği'ne, her şey Avrupa'dan ibaret değil" dedi. Söz konusu anlar sosyal medyanın en çok izlenen videosu olurken, Fransız liderin Türkiye'ye gelip gelmeyeceği merak konusu oldu. C N N Türk Paris temsilcisi Arzu Çakır Morin bu konuyu Macron'la Prag'da görüştü. Arzu Çakır, C N N Türk ekranlarında yaptığı açıklamada, "Bu tür liderler zirveleri bize liderlerle doğrudan konuşma şansı veriyor. Ben de çok kısa da olsa Macron'la bunu konuşma şansı yakaladım" dedi ve sözlerine şöyle devam etti. Dün ve önceki gün iki büyük zirve oldu. Dosyalar çok yoğundu. Türkiye dosyası bunlardan birisiydi sadece. Cumhurbaşkanı Erdoğan düzenlediği basın toplantısında Macron'a yaptığı davet karşısında Fransız liderin G yirmi zirvesinden sonra geleyim önerisinde bulunduğunu belirtmişti. Ben de bunu Macron'a sordum. G yirmi zirvesinden sonra geleyim önerisinde bulundunuz. Nasıl düşünüyorsunuz dedim. Macron zamanlama sorunun çok önemli olduğunu belirtti. Şu anda son derece yoğun bir dünya gündemi var. Krizler, zirveler peş peşe geliyor. Bu zamanlamaya dikkat çekti ve tek sorun zamanlama sorunu dedi ve ekledi. Zamanlamayı ayarlayabilirsek G yirmiden sonra bir ziyaret yapabilmesi için ekipler çalışıyor. Morin, Macron'a ziyaretin yılbaşından önce gerçekleşip gerçekleşmeyeceğini sorduğunda Fransız lider ekiplerin çalışmalarının devam ettiğini belirterek olmaması için bir neden yok dedi. Morin, Prag'da Fransız diplomatlarla da görüşme şansı olduğunu vurgulayarak bize hem Türk diplomatlar hem de Fransız diplomatlar zamanlamanın belirleyici bir rol oynadığını belirtti. Hem Cumhurbaşkanı Erdoğan hem Fransız lider Macron'un takviminde bir sorun olmazsa yılbaşı öncesi böyle bir görüşme gerçekleşebilir dedi. Peki bu görüşme ne anlama geliyor? Fransa ile ilişkiler ısınıyor mu? Morin bu soruyu şöyle cevapladı. Her iki taraf da bu konuda temkinli. Zirvedeki kulislerde her iki tarafın da ilişkilerin ısınmasından memnun olduğunu gördük. Ancak güven ilişkisi adım adım kurulacak. Kıymetli takipçilerimiz, bir haberimizin daha sonuna geldik. Bir sonraki haberlerimizde görüşmek üzere.